Arkadaşlar ben Serhat. Kale Savaşları'nın birinci bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Yanımda Batuhan var. Merhaba Batuhan.
Merhaba.
İzleyici olarak da Ahmet var arkadaşlar. Kale Savaşları oynuyoruz ve bu map'i Minecraft, hemen kapayım şunu. Minecraft eviyle Ahmet Aga da çekmişti.
%10.
İnternete yazdım, Kale Savaşları yazdım, direkt bu çıktı. Bir Kale Savaşları videosu çekeyim dedim. Şunlar da arkadaşlar canları az çünkü az önce bir şeyler falan oldu.
Kanka ben bas.
Adam eksikliği falan garip şeyler oldu.
Kanka hadi ben başlıyorum.
Başla kanka ben de. Game rule keep inventory.
Kanka buton var mı la? Nerede var biliyor musun?
Bilmiyorum. Yok galiba. Kanka hemen gelme ha base'ime. Biraz base'ini koru. Bir defans falan yap.
Tamam. Kanka bir yer açacağız değil mi?
Evet. Bundan gerek yok.
Kanka benim kanalda da çekeriz bunu, tamam mı?
Tamam. Şundan alayım.
Arkadaşlar bilginize benim de bir kanalım var. Değil mi kanka?
Evet arkadaşlar, zaten kanalın linkini açıklamalarda bulabilirsiniz.
Kanka daha defans oynayak yani, hemen başlamayalım, tamam mı?
İşte ben de onu diyorum sana. Ben bayağı defansif şeyler yapıyorum şu an. Ah. Şimdi.
Şu an nereye yapıyorsun la tuzağı?
Yapıyorum işte. Kim geldi lan?
Ben <laughs> ay.
Nasıl geldin?
On ben gelirim. Vallahi ile yok.
Oğlum hemen gelme dedik sana ya. Lan. Oğlum hemen gelme dedik lan.
Oğlum böyle birkaç el atarız.
Lan.
Tamam.
Oğlum mahvettin. Bekle oğlum, seni basacağım.
Oğlum bekle.
Basacağım seni, bekle.
Kanka videoyu burada şey yap bak. Videoyu burada kes kanka. Anladın mı?
Bekle Batuhan. Geldik arkadaşlar. Ahmet gidiyormuş.
Oğlum mahvetti lan adamı. Neyse senin gelişin zorlaştı.
Oğlum hadi. Oğlum tamam, kaçta başlıyor? Kaçta bitiyor? 5 el atak, tamam mı?
Yok. Bitince işte. Base'imizdeki ateşi söndürünce.
Nasıl la?
Sana söylemedim değil mi, onu unuttum. <laughs> Base'imizde ateş var, onu söndürünce.
Oğlum ben bilmiyordum ya. Nerede la ateş?
Ateşi koruyacaksın işte. Biz o yüzden defans yapalım dedik.
Oğlum bir dakika bir dakika. Nerede la ateş?
Base'imde ev var ya bir tane.
Oğlum dur o zaman la. Az, kanka o zaman hemen gelme.
Ben onu demiştim işte, sen geldin artık, ben de gelirim, bana ne?
Tamam o zaman ben de saymam o zaman.
Ben sayıyorum.
Oğlum daha yeni ki öldürdüğümü sayıyor musun?
Evet. Öldürdün yani, boşa mı? Bekle, sana çok pis tuzaklar kuruyorum.
Oğlum sende stick var mı?
Ne? Ne var mı?
Stick. Odun parçası var ya, kırınca.
Yok.
Kanka sana öyle bir şey yapıyorum ki görmem lazım. Şu an görüyor musun beni?
Hayır.
Görmüyorum. Kanka videodasın değil mi?
Aynen aynen.
Of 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 abi. Abi müthiş. Sana hiçbir şey bırakmayacağım.
Bak bak bak.
<laughs> Ay ay. Nasıl?
Sen ateşine defans yapmadın değil mi? Gittin mi direkt kıracağım. Ben bayağı defans yaptım benimkine.
Yo nereden biliyorsun kanka?
Sen bilirsin ne kadar yapmış olabilirsin ki?
Ne kadar olabilir? Oğlum beni bu sette kesecek adam yok lan da.
Az önce kestim ya. <laughs>
Ay git oğlum ya. Vallahi o zaman setim yoktu ki.
Vardı. He, bu setle, şu anki setle.
Oğlum yok. He bekle dur dur bak çok değişik bir şey yapacağım ben. Kanka.
Heh.
Gittin sandım lan.
Abi base'e defans yapmak ne zor iş ya.
Üstten gel kanka gel gel.
Görüyorsun değil mi? <laughs>
Ben gelme görmez miyim oğlum? Ben dört gözüm.
Arkadaşlar bakın hack açmış. Kendisi itiraf etti. Ben dört gözlüyüm dedi.
Evet tekim kanka.
Hack açmış. Abi al. Ne oldu? Niye hack açıyorsun? Ne oldu? Mutlu mu oldun şimdi? <laughs>
Oha lan, ortada çok değişik şeyler almışım. Vay tövbe. O ağzına edeceğim ha, yapma şöyle şeyler. Ya yolum gitti, yerim gitti.
Ne pis vurdum öyle. Ne pis vurdum.
Oğlum bir dur lan, envanter düzeni yapıyoruz şurada.
Bana ne?
Tamam lan, sen göreceksin oğlum. O bana Katniss'çı Batuhan derler.
O yüzden daha bir ok tutturamadın. Bak bak 3 ok tutturdum, bir ok tutturamadın. Bak. Seni ok delisi, ok manyağı yaptım.
Oğlum ben mantığı anlamadım ki anasını satayım en başta.
Bak hiç koruma yapmamışsın ateşine. Of. Bak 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 vurmaya başladı. Diamond kılıç almışız. Helal olsun.
Oğlum sen akıllı düşünüp ol. Hey gel gel.
Lan.
Gel gel. Oğlum TNT yasak lan.
Yasak değil, TNT'yi map'e koymuşlar. Ne yasağı?
Vay vay pislik, üste çıkıyor bir de. Oğlum sen kimsin ki üste çıkacaksın lan?
Serhat.
Gel gel. Ya kardeş bekliyorum seni. Bak mal. Umarım salsın.
Bak şimdi ne yapacağım? Şimdi yapacağım şeyden sonra şok olacaksın, biliyor musun?
Ha, yapacağını biliyoruz. Oraya TNT düşeceksin kanka, biliyorum.
Hayır, ondan farklı bir şey.
Hayır! Abi ne yapacaktım var ya. Mükemmel bir fikir vardı aklımda. Yanlışlıkla düştüm ama. Abi bekle. Bittin sen. Şu anda senin ölümünü yazıyorum. Kağıt kalem getirin. Ölüm yazıyorum. Beyzini, sen beyzine koruma yapana kadar ben 30 kez gelirim.
Gelirsin gelirsin.
Bekle lan. Biraz iplerle şey yapayım. Beyzimi koruyayım.
Aa vay pislik, iplerle base koyuyor.
Ne?
Ay gel gel.
Kazandım, kazandım. Artık ölürsem ben kazanıyorum. Söndürdün mü? Aynen söndürmüşüm lan. Ölürsem ben kazanıyorum, haberin olsun. Ben ölürsem bir daha doğarım ama. Yani ölürsem ben kazanmış sayılıyorum.
Tamam, ben seninkini söndürmem lazım şimdi. Ben ölmem ki oğlum.
Beni sürekli öldüreceksin. Sürekli. Hiç ölmeyeceksin. Eninde sonunda öleceksin yani. Ne yaparsam yapayım.
Aa oğlum ölmeyeceğim.
E tamam, göreceğiz.
Benim PvP'm süper lan. Anca TNT ile erkek adam gibi gelsene diyor.
Bak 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 diyene bak. Diamond kılıç almış. Mükemmel zırh almış.
Hep
Erkek gibi gelsene diyor.
sönmemiş ki saf.
Ne?
Saf sönmemiş ki.
Yalan söyleme, söndü. Ateşle yaktın.
Sönmemiş, al bak.
Çakmakla yaktın.
La yok, niye yakayım oğlum ya? Ben çakmayı biliyorum.
Yalan söyleme.
Bana tutturamıyorsun diyene bak la, 5'te 5 attım dedi ya. Müthiş vurdum. He he, kapat kapat. Seni o bile kurtaramayacak. Hop.
Emin misin?
O sekiyor la benden. Gel oğlum teke teke gel. Oğlum ben İsmet RG'yi kesmiş adam.
Ya he.
Kaç benim arkadaş İsmet RG'yi kesti harbi. No Punch'ı, Mustafa Akıyoruz falan üçlü tim olmuşlar. Onlar da kesti. Hatta videosu var artık.
Ahmet geldi. Gitti.
Hop.
Ah!
Oo, çok çok kestim.
Yani nereye kadar? Senin benim ateşimi söndürmen lazım kazanman için.
Söndürmüyorum oğlum.
Söndürme. Ben hep doğarım. Böyle böyle gider. Golden Apple'ım bitecek. Canım bir süreden sonra azalacak.
Lan. Mal ben defans oynasam Allah belanı versin. La pisliğe bak ya. Hop. Hop. Lan düşmedim.
Hadi lan. Oo! Deli olacağım ya, deli olacağım. Ölmüyor. Çok pis.
Hey kanka bende hack var, makro var, ne ararsan var değil mi?
Ya he. Bekle oğlum sen. Sonunda öleceksin biliyorsun değil mi?
Ama sen jitter click yapmayı bilmiyor musun?
Ben ateşim sönmemiş diye rahatım. Senin ateşin söndüğü için.
Ama sen jitter click yapmayı bilmiyorsun değil mi?
O ne la? <laughs>
Oğlum onu bilmeyen iyi PvP oynayamaz ki. Bak nasıl basacağım biliyor musun? Mouse'a basma şekli. Makro falan olması önemli değil. Benim arkadaş şöyle hack'i kesti. La oğlum bir dakika dur bir. Olta işlemiyor, olta işlemiyor.
Bana ne? Bana ne?
Gel lan gel. Erkek değilsin lan. Ya oğlum Cem ha.
Cici! Hani ölmezdin lan? Hani ölmezdin? Seni ok delisi yaptım öldün.
Ben sana dedim oğlum.
Cici. Cici. Bir şey söyleyeceğim bir şey var mı? Bitti video. <laughs> Kazandım. Aa ana burada lav varmış. Ben hepsini aldı sandım. Bilsem lav dökerdim. Söyleyeceğim bir şey var mı?
Yok kanka gel diyorsa bir de PvP atak gel.
Bak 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 bak. Nasıl anlat? Bak nasıl.
He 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 vurursun vurursun he he. He mal gibi düş.
Neyse arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Batuhan da kanalının linkini açıklamalarda bulabilirsiniz ve kardeş kanallarda da bulabilirsiniz arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.